Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dünyası'nda Emircan. Bugün sizlerle Gmail hesabı nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Yeni kanal açacağım. Yeni kanal açacağım arkadaşlar. O kanalda da video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben buradan direkt şu ayarları biraz %100 bir mikrofon ayarlarını biraz çok olmuş olabilir. Şimdi ayar kısmına tıklayacağız. Şuradan ben bir tıklayayım. Çünkü bakayım ya, tamam benim iyi zaten. Şöyle dinleye tıklayarak, şöyle düzeylere tıklayarak. Biraz %100 gelebilir, onu da söyleyeyim ben. Şimdi geliyordur arkadaşlar çünkü çok iyi. Şimdi buradan arkadaşlar Gmail Google'a giriyoruz. Gmail oturum aç diyoruz arkadaşlar. Oturum açtıktan sonra arkadaşlar Gmail diyoruz. <laughs> Arkadaşlar videoda dur ki. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim az önce bir şey yaptı, ona kızdım. Oturum aç demiyoruz ben. Kayıt ol diyoruz. Gmail hesap aç, hesap aç. Evet, hesap aç diyoruz. Arkadaşlar sonra hesap açtıktan sonra ilk tıkına tıklıyoruz buradan. Gmail hesap oluşturma, Gmail yardım yani bilmiyorum. Bir hesap oluştura tıklıyoruz. <clears throat> Karşımıza böyle bir şey geliyor. Google hesabı oluştur. Oturma açmıyoruz. Şimdi buraya adımı, soyadımı, kullanıcı adını seçeceğim. Şifreyi oluşturacağım arkadaşlar. Günü, ayı, bunu atabilirsiniz, bunları atabilirsiniz. Cinsiyetini, bunlara bu mevcut değil. Bu değil arkadaşlar, bu mevcut değil. E-posta mevcut ama arkadaşlar. Bunu atmayın. Bu bir şey değil. Bunu açın yeter ya. Bunu gidin atın gidin. Bu da Türkiye. Telefonum yok zaten. Ondan şey yapıyorum. Telefon olmadığı için ben böyle video çekeceğim. Şimdi buraya arkadaşlar mesela adımızı yazacağız. Oyun dünyası olsun. Çünkü adımı yazacağım. Ha, normal adım yazayım ya. Yok yok, ben normal adım yazmayacağım. Oyun dünyası yazayım. <laughs> Neyse yapıyorum. Tabii ki normal adım yazayım ya. Neyse şuraya Emircan Ak yapalım. Kanalımızın ismini seçince ya soyada gerek var yani. Şunu oyun dünyası et oyun dünyası yapıp et yapacaksın. Zaten Gmail olmuyor. Kardeşim oyun dünyası diyorum ya. Bir tanesi küçük mü harf olacak? @gmail.com. Lütfen yalnızca AZ rakamlar ve nokta işareti kullanın. Bunu şöyle yapalım dostum. Oyun dünyası nokta oğlum. Arkadaşlar şimdi kullanıcı adımı seçersem YouTube'daki adım aynı olmak zorunda.
Neyse ben bunu yaparım. Neyse şöyle ben onu ayarlarım oyun dünyasına. Neyse ayarlarım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Oyun A dünyası. A küçük olsun mu? Ya, tüm nokta koyalım bir de şuraya. Sonra bize kızmasın ya. Böyle tamam. Ay ben senin rakam da olacak. Tamam bir koyalım bitti tamam. Oldu mu? Şuraya bir koyalım ya. Şimdi lan şimdi Allah seni A Z mi olacak Z mi olacak? Bak tamam. Şimdi ya arkadaşlar ya oyun nokta A Z 1 veya A Z 1. Tamam. Oyun az oldu ya. Bir dakika. Oyun nokta az bir dünya. Çok uzun olacak dünya. Tamam. Ya kardeşim. O zaman neyse ben onu ayarlarım arkadaşlar. Oyun dünyası yapalım. A nokta Z1 yapalım. Tamam. Ha oldu be sonunda. Tamam arkadaşlar oldu bende. Bunu kendiniz yapacaksınız. Ben bunu göstermeyeceğim sizlere. Büyük harf açık değil değil mi? Tamam. Bunu atın. Bunu direkt Nisan. Bunu da 1989 atın. Buna 9'u atabilirsiniz. Hook yazıyorum ya. Otomobil.com. Tamam. Sonraki adım diyelim artık. Tamam arkadaşlar. Cinsiyetimi erkek yapacağım tamam. Tamam atım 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 tamam kabul ediyorum deyin. Arkadaşlar sonunda ya bu Emircan, evet gördüğünüz gibi burada Emircan adımız zaten az çıktı. Bunu kapatayım bir dakika ya. Şunun penceresini kapatacağım. Tamam. Gizle. Tamam gizledim. Evet o burada kalsın. Şimdi video çekiyor deme tamam arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş bakayım şöyle. Video tamam. Video kaç dakika olmuş?
4 dakika.
Nerede 4 dakika yazıyor? Tamam 5 dakika olmuş arkadaşlar. Sonra bunu açtıktan sonra normal şey hesabı mesela şimdi YouTube'a geliyorsunuz. YouTube'a geldikten sonra YouTube'a geliyorsunuz. Ben hesabı açtım. Şu an hesabımı açtım. Gerçekten bu. Buna tıkladığımda burada bir şey çıkmadı neyse. Şimdi buradan arkadaşlar ilk önce kanalıma geleceksiniz. Burada kanalım var bakın. Kanalım nerede? Ama kendi hesabınızdan girin burada. Ha, buradan babamın hesabından girmeyeceğim. Kendi hesabımdan gireceğim. Oturumu da hesap değiştir diyeceğim arkadaşlar. Hesap değiştir diyeceğim bunu arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Bu ne oğlum? Max YouTuber ne ya? Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sen sus. Neyse tamam arkadaşlar. Buradan kendi şeyinize geleceksiniz şimdi. Bu nasıl olacak? Bakın videolar var, ipuçları var. Hayır Kaan dur be. Kardeşim var yanında.
Kanala tıklayın. Emrecan kanalı nasıl açacağız? Ha şöyle yapacağız arkadaşlar. Google'a geliyorsunuz. Bundan oturumu kapat diyorsun. Ay oturumu değil lan ha. Şuradan oturumu kapat. Şuradan oturumu. YouTube'a geliyorsunuz. Şurada tekrardan tıklayacaksınız. Klasik YouTube'a geri döneceksiniz. Klasik YouTube'a geri dön. Klasik YouTube'a. Oğlum. Şöyle Google oturumu kapat ya. Google. Şimdi arkadaşlar. Zor olabilir. Evet tamam. Ayrıldığın için üzgünüm. Brand.
Ne ayrılması?
Ne diyor bu ya? Şimdi kendi kanalıma girmek istiyorum. O nasıl olacak? Ha tamam, hesap değiştir. Hesap türü, hesap ayarları. Yeni kanal. Yeni kanal oluştur. Ha yeni kanal oluştur arkadaşlar. Google hesabımla gireceğim. Evet. Marka hesap adını yazıyorsunuz. Yeni bir kanal oluşturmak için marka hesabı oluşturun. Bu marka hesabı kişisel hesabınızda farklı adı olabilir. Örneğin işletme adına veya seçtiğiniz başka bir adı kullanın. Oyun dünyası tabii ki de arkadaşlar. Ben ve kardeşim oyun dünyası. Oyun normal. Ben ve kardeşim. Kardeşim. Oyun dünyası. Çok uzun olabilir ama ben kardeşimle video çekeceğim için. Ondan yaptım.
Hatta ben yanındayım arkadaşlar.
Kaan yanında konuşma sen. Sizi beni yanına, evet gördüğünüz gibi ben ve kardeşim oyun dünyamızı yaptık ve kanalımız var arkadaşlar. Kanal resmi ekle diyoruz. Evet ben kanalımın resmi ekleyeceğim. Bilgisayarınızın fotoğrafı. Şimdi bende fotoğraflarım var. Genelde burada galeriye geleceğim. Var burada bir sürü de neyse. Bu ne oğlum ya. Şimdi benim ya ben bunu böyle yapacağım arkadaşlar. Ben ve kardeşim oyun dünyası. Arkadaşlar şimdi ayarlara tıklayacağız. Nasıl? Tüm ayarları falan tamamdır. Kanalım düzenle tamam. Kanalım bu arkadaşlar benim şimdi. İlk önce buna video eklemeniz gerekiyor. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Çok basit. Kanal açıklaması da yapabilirsiniz ama ben video ekleyeceğim. Buradan bildirimi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ha videonun anında haberdar olun. 0 abone şu an. Kanalıma gelelim tekrar. Şu an kendi kanalımdayım. Şimdi video nasıl atılır? Video yükleyin diyor. Video yükleyin diyorsunuz arkadaşlar buradan. Videoya tıklıyorsunuz. Yüklenen yalnızca görüntü. Browse videoyu yükleyin diyeceksiniz bunu arkadaşlar. Sadece buna video yükleyeceksiniz. Böyle bir şey karşınıza gelecek. Yüklenecek dosyayı seçin diyor. Burada yüklenecek dosyayı seçin diyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar işte Bandicam'ın yan şeyine geleceksiniz. Nasıl geleceğiz ona biz? Dur ben direkt şuradan bakayım arkadaşlar Bandicam'ın şeyine. Dosya konumuna. Pardon, buradan açılıyor zaten. Normal Bandicam'a gel. Normal şey gel şuna. Bunu kapat kapat.
Onu döneceğim çıksın.
Bunu kapat.
Ha, burada aç genelden, ha şu, tamam. User yeni klasör, tamam. Neredeymiş? User yeni klasör, yeni klasör, yeni klasör, yeni klasör 2, yeni klasör, 18 User'ın Documents, Bandicam. Tamam, Bandicam'ı alacağım arkadaşlar ben. Direkt ben şey atacağım şu yerel disk'e. Tamam.
Dur şimdi, tamam, videoyu kapat.
Videoyu kapatmayacağım arkadaşlar, devam edeceğim şu an. Şimdi buradan yerel disk'e geleceğiz. Bandicam burada az sonra açılacaktır. Şu an bu 30 saniye içinde yüklensin. Çünkü Bandicam'ın mesela videoyu buradan ekleyeceğim ben yani. İstediğiniz siz istediğiniz yere kurabilirsiniz. İster yerel disk'e, ister yerel disk'e, ister yerel disk'e, ister bilgisayarım, ister kitapla, ister belgelerimi arkadaşlar. Ben yerel disk'e kuracağım. Size bağlı artık arkadaşlar. Bunu seçin ve sonra arkadaşlar buraya geldik. Gördüğünüz gibi Bandicam burada yok. Bandicam yok mu? Bandicam var. Çıkalım buradan. Tekrar buradan yüklenecek dosyayı seçin diyelim. Yerel disk'ten Bandicam'a diyelim. Buradan dosya atacaksınız. Şu an ben bu videoyu açacağım. Yaptığım videoyu açacağım için bunları sileceğim arkadaşlar. Bir tane seçeceksiniz. Şimdi ben arkadaşlar o zaman diğer videomda sizlere açacağım, göstereyim direkt. Evet arkadaşlar, şimdiden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. En az 50 like yeter arkadaşlar. Görüşürüz.